Evet, merhabalar. Ağustos 2025 gelenek bozulmadı. Toyota tarafında fiyatlar açıklandı. Yine her zamanki gibi ilk konum Toyota Corolla Sedan fiyatları neydi? Ne olmuş? Buna bakacağız. Bildiğiniz gibi ÖTV düzenlemesiyle zaten yakın zamanda fiyatlar güncellemişti. Peki Ağustos ayına girdiğinde listeler değişti mi? Sağda ÖTV sonrası fiyatlar, solda da Ağustos fiyatları. Zaten indirimlerde Ağustos detayı gelmiş. Buradan da farkı görebilirsiniz. Fiyatlarda Vision Plus yine 1 milyon 687 bin liradan başlıyor. Dream Multidrive S'e geldiğimizde 1 milyon 755 bin lirayı, Dream X-Pack'te ise 1 milyon 776 bin 500 lirayı görüyoruz. Yani fiyatlar bu donanımlarda aynı kalmış durumda. Üst donanımlara geçtiğimizde Flame X-Pack 1 milyon 925 bin. Burada da fiyat değişmemiş. Passion X-Pack'te ise yine 2 milyon 90 bin liralık rakamı görüyoruz. Bu uzun zamandır sabitlenmiş, fixlenmiş bir rakam Passion X-Pack. ÖTV'den de etkilenmedi. Fiyatı bu şekilde uzun zamandır sabit kalan bir ürün oldu. Evet, Corolla Sedan tarafında fiyatlar değişmedi. Zaten son hafta güncellendiği için genel anlamda fiyatların değişme beklentisi pek kimsede yoktu. Kurun durumu da bunu biraz da bize belli ediyordu. Tabii ki zam yapacak firmalar mutlaka olacaktır. Yine parça parça bu fiyatlara bakmaya devam edeceğiz. İlk konum Toyota Corolla Sedan ve Ağustos 2025 fiyat listesiydi. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.